Göz sensörümüzü kullanarak nesnelerin kırmızı, yeşil ya da mavi renkte olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Böylece renklerle ilgili çok farklı çalışmalar yapabiliriz. Öncelikle göz sensörümüzün bağlantılarını gerçekleştirelim. İlk olarak bataryayı beynimize takıyoruz. Bataryamızı taktığımız yerin yan tarafında göz sensörünün bağlantı yeri bulunmakta. Buradan başka yere göz sensörümüzü takmıyoruz. Şimdi göz sensörümüzün bağlantısını gerçekleştirelim. Göz sensörümüzü her zaman beynimizin açık olmadığı durumlarda takmaya çalışalım. Yoksa düzgün okuma yapmayacaktır. Ayrıca nesnelerin kırmızı, yeşil ya da mavi rengi olduğunu tespit etmek için de renk sensörümüzün her zaman aşağı tarafa baktığına dikkat edin. Renk sensörümüzü boşluğa bıraktığımız zaman önünde herhangi bir renk olmasa da renk varmış gibi bize değer verebilir. Bu çalışmayı yaparken buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi beynimizi açıyoruz ve programımızla bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Renk sensörümüzde çalışabilmemiz için cihazlar bölümünden sensörümüzü eklememiz gerekiyor. Sensörümüz çalışmadığı zaman ışığı kapalı durumda. Şimdi sensörümüzün ışığının olup olmadığına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu an sensörümüz aktif değil. Şimdi cihazlar bölümüne girerek sensörümüzü ekleyelim. Cihaz ekle diyoruz. Alt taraftaki bölümü seçtikten sonra göz sensörümüzü seçiyoruz. Tamamlandı diyoruz. Buradan cihazlar bölümünü kapatabiliriz. Şimdi tekrar sensörümüze bakalım. Işığımızın yandığını görmüş olduk. Şimdi göz sensörümüzün bloklarına gelelim. Bunun için algılama bölümüne geliyoruz. Alt tarafta göz algılama şeklinde bir ifade var. Burada yedi tane bloğumuz bulunmakta. Bu blokları kullanarak çalışmalarımızı rahat bir şekilde yapabileceğiz. İlk olarak nesnemizin kırmızı olup olmadığını belirlemek istiyorum. Bu şekilde kodlarımı yazacağım. Burada ışığı ayarla açık şeklinde bir tane bloğumuz var. İsterseniz sensörümüzün ışığını kapalı duruma getirebilirsiniz. Böylelikle sensörümüzü ışık olmadan kullanabiliyoruz. Ben burada açık duruma getireceğim. Aynı zamanda ışığımızın gücünü de kendimiz ayarlayabiliyoruz. Eğer bu bloğu kullanmazsanız yüzde yüz ışık şiddetinde sensörümüz çalışacaktır. Ortamın ışık seviyesine göre bunu kendinizin ayarlaması gerekiyor. Bir de burada ışığın yakınlığını ayarla bölümü var.
Eğer buraya uzak derseniz uzakta olan nesneleri de tespit edebiliyorsunuz. Tabii çalışmamda sadece renkleri tespit edeceğim için bu bloğa ihtiyacımız yok. O yüzden bu bloğu atıyorum. Şimdi renk tespiti yapacağımız kodları yazacağız. Bu kodların sürekli olarak çalışmasını istiyorum. Beynimiz açık olduğu durumda sürekli olarak renk tespiti yapabileceğiz. Kontrol sekmesine geliyoruz. Buradan sürekli tekrarla bloğunu alıyoruz. Daha sonra da eğer ise şeklinde koşulumuzu alıyoruz. Sensörümüzden kırmızı rengi aldığımız zaman bir çalışma yapacağız. O yüzden bu şekilde koşul bloğunu aldık. İsterseniz burada eğer ise değilse şeklinde koşulumuz var. Veya eğer ise başka eğer ise değilse şeklinde de bu şekilde kodumuz var. Siz de yapacağınız çalışmaya göre bu blokları almanız gerekiyor. Şu an tek renkle çalışacağım için bu bloğu aldım. Tekrar algılama bölümüne geliyorum. Göz rengi algıladığımı kırmızı bloğunu alıyorum ve içeri yerleştiriyorum. Dikkat ederseniz buradaki çokgenle bizim bloğumuzun çokgen şekli aynı. Eğer yuvarlak olsaydı bu blok içeri girmeyecekti. Blokları kullanırken buna dikkat edelim. Bloğumuzu bırakıyoruz. Eğer sensörümüzden gelen rengimiz kırmızı ise o zaman ne yapacağımızı içeri yazmamız gerekiyor. İsterseniz burada motorları çalıştırabilirsiniz veya farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Ben konuyu anlatmak için ekranda yazı yazdıracağım. O yüzden görünüme geliyorum. Yazdır bloğunu alıyorum. Daha sonra buraya kırmızı ifadesini yazıyorum. Burada bulunan yazıları monitör kısmında görebileceğiz. Alt tarafta bir bölüm var. Sensörümüz kırmızı rengi gösterdiğinde alt tarafta kırmızı şeklinde yazımız karşımıza gelecek. Böylece sensörümüzün çalışıp çalışmadığını daha rahat bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi başla butonuna basarak kodlarımızın nasıl çalıştığını görelim. Şu an sensörümüz aşağıya doğru bakmakta. Kırmızı rengi algılamadığı için ekranda kırmızı yazısı çıkmıyor. Şimdi sensörümüze kırmızı rengi gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızda yan yana kırmızı şeklinde yazılar karşımıza geldi. Şimdi diğer renkleri göstereceğiz. Ancak yazılarımız yan yana çıktığı için çok net bir şekilde belli olmuyor. Yazıları alt alta çıkarmak istiyorum. O yüzden kodları ekleme yapacağım. Görünüm bloklarımızda imleci bir sonraki satıra konumlandır bloğumuz var. Bu bloğu alıyoruz. Daha sonra da sürekli tekrarların içine alıyoruz. Bundan sonra yazılarımız alt alta çıkacaktır. Aynı zamanda buraya bir saniye bekle şeklinde bloğumuzu alacağım. Yazıların yavaş yavaş ekranda gözükmesini istiyorum. Yani bir saniyede bir ölçüm yapacağız. Daha sonra da eğer kırmızı renk varsa ekranda kırmızı şeklinde bir saniyede bir yazı göreceğiz. Şimdi tekrar başla butonuna basıyoruz. Öncelikle durdurma işlemini yapalım. Şimdi tekrar sensörümüzde renklere bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi kırmızı rengi gösterdiğimiz zaman ekranımızda kırmızı şeklinde yazılar çıktı. Aynı kodu diğer renkler için de yapabiliriz. Yani burada kırmızı yerine yeşil seçtiğimiz zaman, yazımızda yeşil yazdığımız zaman yeşil renklerle ilgili çalışmalar yapabiliriz. Ve ekranımızda yeşil yazdığını da görebiliriz. Aynı şekilde buradaki bölümü mavi yapıyoruz. Yazdır kısmında mavi yazdığımız zaman, nesnemiz mavi olduğu zaman da ekranımızda mavi yazılar çıkacaktır. Böylece göz sensörümüzü kullanarak kırmızı, yeşil, mavi nesneleri tespit etmeyi öğrenmiş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.